Şimdi neden yemeklerimizi dışarıda bırakmamamız gerektiğini şu anda anlatacağım. İşte bizimkiler yemeklerini yediler, sağ olsunlar mutfağa böyle koydular tezgahın üstüne. Ondan sonra ben geldim, tesadüfen üstünde bir sinek gördüm. Tabii sinek beni görünce kaçtı. Sineğin rengi de böyle değişik renklerde. Benim için çöp sineği olarak geçiyor. Böyle yeşilimsi lilamsı bir şeydi. Neyse camı açtım. Çıkmasına izin verdim kendisinin. Sonra işkillendim. Dedim ki ben bir bakayım diye. Şöyle pizzaların şöyle delikleri var biliyorsunuz. Neyse oraları değil de daha büyük bir delik gördüm. Şurada orayı açtım. Tabii açarken ne gördüm? Şöyle göstereyim. Yani biraz mide bulandırıcı olabilir ama maalesef ki bebeklerini bırakmış. Şöyle. Yani ben görmeden inanmazdım ama resmen bebeklerini bırakmış. Yani bunlar bize gerçekten ders ve akıl olsun. Yemeklerimizin ağzını kapatalım. Daha sonra yesek bile en azından fırına koyalım. Böyle işte.